Sevgili takipçilerim, ben bu günkü derste, şimdiki derste nehmen ve bekommen arasındaki farkı anlatmak istiyorum. Çünkü arasında dağlar kadar fark var. Nehmen almak, bekommen de almak. Geben vermek. Bu derste alıştırma yapıyoruz, cümle öğreniyoruz ve de aynı zamanda yeni kelimeler. Die Tasse biliyoruz zaten. Der Monat, ay, der Tag, gün, das Wochenende, hafta sonu, die Woche, hafta, die Mutter, anne. Tabii ki beklemiyorum sizden bunu şimdi ezbere alacaksınız da sonra cümle kuracağız falan. Sürekli duya duya öğreneceksiniz ve cümle içinde de zaten gösteriyorum size. Her gün Susi'den bir fincan kahve alıyorum. Her gün öğrenmediniz ama diğer kelimeleri öğrendiniz. Evet. Alıyorum kelimesi fiil ya. Hani iki tane var ya. Hangisi bekommen mi, nehmen fiilini mi kullanmanız gerekir? Nereden bileceksiniz hangisini kullanmanız gerektiğini? Kontekste bağlı. Yani gidişata bağlı. Yani Susi size kahveyi veriyor mu? Ya da siz Susi'den alıyor musunuz? Ha, bunu bilmiyoruz. Çünkü bu önemli. Nasıl? Eğer ki dersek, ich bekomme jeden Tag eine Tasse Kaffee von Susi. Bekommen fiilini kullanırsak Susi size veriyor ve siz öyle alıyorsunuz. Buradaki cümlede geben fiilini kullanmadık. Aksi takdirde Susi veriyor, Susi gibt olacaktı. Böyle yapmıyoruz. Siz Susi'den alıyorsunuz. Çünkü Susi size veriyor. Bu bir. Bu önemli. Tag maskulin, jeden Tag. Kulağınız alışsın. Devam edelim. Dört fincan kahve alıyorum Susi'den. Çünkü ben almıyorum. Esasen Susi bana veriyor. Susi bana verdiği için ben otomatik alıyorum. O yüzden bekommen fiilini kullanmanız gerekir. Dört fincan, vier. Okey. Tassen yine çoğul kullanacağız. Almanca'da buna dikkat edelim. Okey? Devam ediyoruz.
Her ay Suzi'den bir fincan kahve alıyorum. Nasıl? Ay, Monat. Ve maskulin olduğu için jeden Monat. Okey. Devam ediyoruz. Her hafta sonu alıyoruz bir fincan kahve. Bu ama maskulin değil. Dikkat ediyoruz. Bu neydi? Yeşil nötr. Yani das artikelini alıyor. O yüzden jedes S harfini kullanmanız gerekir. Das ve S. Bu aklınızda kalsın. Bu bir tiyo. Okay? Das Wochenende jedes. Bu gerçekten ince bir tiyo. Bu aklınızda kalsın. Devam ediyoruz. Her hafta. Hafta feminin die Woche. Şimdi bakın jede yani her, jede Woche diyoruz. Devam ediyoruz. Ben Suzi'ye ben veriyorum. Kahve veriyorum her hafta. Ich gebe. Her hafta Suzi'ye bir fincan kahve veriyorum. Kelime, cümle içinde kelimeleri değiştirdim. Jede Woche, her hafta gebe ich Susi eine Tasse Kaffee. Her hafta anneme ne kullanacaktık? Hangi kelimeyi? Meiner Mutter. Mutter çünkü feminin ya. Bunu biliyorsunuz artık. Her gün Suzi'den bir fincan kahve alıyorum. Şimdi buradaki cümlede Suzi size vermiyor. Siz Suzi'ye gidiyorsunuz, Suzi'den alıyorsunuz. Suzi'de kahve var ve siz gidip ondan alıyorsunuz. Siz aldığınız için tabii otomatikmen Suzi veriyor size ama siz alıyorsunuz. Ya nehmen ve bekommen arasındaki farkı anlıyorsunuz yavaş yavaş. Ve ileriki derslerde bu kelimeleri daha çok kullanacağım ve ondan sonra daha iyi anlayacaksınız. Ve sürekli sürekli duya duya da zaten sizin için bu kelimeler çocuk oyuncağı olacak. Almanca öğrenme yolunuzda size yardımcı olmaya devam edeceğim. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın. Ciao ciao.